Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir ve bu haftayı da güzel, verimli bir şekilde tamamlamayı başarmışsınızdır. Şimdi önümüzde bir hafta sonu var. 4 ve 5 Mart, Cumartesi ve Pazar gününde gökyüzünde neler var? İşte bu videoda bunu konuşacağız. Hadi gelin bakalım mı hafta sonu bizi neler bekliyor? Bugünkü gündeme özellikle girmek istemiyorum bugünlük videoda. Çünkü evet, siyasi ani gelişmeler bugün yaşadık. Dün akşamdan beri aslında süregelen gelişmeler bunlar ama önümüzde o kadar çok yaşayacağız ki. Asıl çünkü ülkemiz için bu anlamda hani çok siyasi bir yıl bekliyor bizi ve çok Uranüsyen, çok böyle hop oturup hop kalkacağız. Gündemin hızlıca değiştiği, insanların hızlıca hızlıca ve aniden yer değiştirdiği bir yıl bekliyor bizi. Bu tarz siyasi gündemlerle alakalı sizi mutlaka bilgilendireceğim tabii ki ama daha çok işte yeni ay, dolunay, tutulmalar gibi daha geniş kapsamlı videolarda, bugünlük videolarda daha çok bireysel hayatlarımızda neler biz yapabiliriz? Çünkü kolektifte olan bitene zaten çok bir etkimiz olamıyor ne yazık ki ama kendi kişisel bireysel hayatlarımızda bir şeylere yön verebiliyoruz sevgili dostlarım ve bu sebeple bugünlük videolar bu anlamda sizin için faydalı olur diye umuyorum. Ve daha fazla uzatmadan hemen konumuza geçelim mi? Şimdi önümüzdeki bu hafta sonumuz nasıl bir hafta sonu, neler var? Öncelikle hem cumartesi hem pazar günü Ay Aslan Burcu'nda olacağı için aslan temaları çok ön planda olabilir. Nedir bunlar? Çocuklarla çok ilgileneceğimiz bir hafta sonu bekliyor bizi. Birincisi bu. İkinci tema sanatsal aktiviteler aslında sevgili dostlarım, biliyorsunuz Aslan Burcu çok sanatla alakalı bir burçtur. Özellikle sahne sanatlarıyla alakalı. Dolayısıyla bu hafta sonu mesela bir sinemaya, bir tiyatroya gitmek oldukça iyi fikir olabilir. Onu hemen söylemiş olayım. Oldukça eğlenceli zaman geçirebilirsiniz bu anlamda. Ama aileyle beraber, çocuklarınızla birlikte böyle eğlenceli bir takım aktiviteleri planlamak için çok güzel bir hafta sonu olduğunu söyleyebilirim sevgili dostlarım. Bunun dışında aslında saçlarla da çok meşhurdur Aslan Burcu. Dolayısıyla saç bakımı ile ilgili saç, belki de kuaföre gitmek, saç rengini değiştirmek gibi şeyler de yapabilirsiniz ki özellikle cumartesi ayın Venüs'le de olumlu bir açısı olacak. Bu anlamda yine böyle bakım işler için Oldukça uygun bir zaman olacağını söyleyebilirim. Hatta şöyle de detay da verebilirim. Şimdi cumartesi öğleden sonra akşam saatlere doğru ayın Venüs'le güzel bir açısı olacak. Orada saç bakımı, işte şekil verme ile alakalı, renk değiştirme ile alakalı da burayı güzel bir şekilde şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ama bakın pazar günü özellikle günün ilk yarısında ayın bu sefer Mars'ta güzel bir açısı olacak. Orada ise saç kesimi için uygun bir zaman olacak. Dolayısıyla planınızda varsa saçınızı kestirmek istiyorsanız pazar sabah saatleri kullanın. Boyatmak istiyorsunuz ya da bir fön, bir bakım vesaire gibi bir şey düşünüyorsunuz. Cumartesi akşamını kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Böyle de detay vermiş olayım. Şimdi bunun dışında genel anlamda tabii aslan biraz egoyla da alakalı. Kendimizi bu hafta sonu biraz böyle göstermek isteyebiliriz. Meziyetlerimizi, işte iyi yaptığımız şeyleri ya da güzel yönlerimizi şöyle hani bir takdir toplamak adına sergilemek isteyebiliriz bu hafta sonu. Bu kötü bir şey değil tabii ki, eğer gölge kısmına kaçmazsak burada dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ayın aynı zamanda güneşle de özellikle ne zaman biliyor musunuz? Cumartesi akşam özellikle buna dikkat edin çünkü güneşle bir 150'lik açısı olacak. İşte orada ayın biraz böyle o kibirli tarafı, o egosal çatışmaları gösteren tarafı daha böyle bir ön plana çıkabilir. Çatışmalı bir enerji çalışabilir. Egolar çatışabilir. Buna karşı dikkatli olmak lazım. Ama cumartesi gününü şöyle bir genel olarak baktığımda sabah saatleri biraz problematik gözüküyor sevgili dostlarım. Ay düğümleriyle tek kare açı kalıbını oluşturuyor. O yüzden cumartesi özellikle günün ilk yarısı hani o başladığımız işlerde sürekli böyle bir takım engellerle karşılaşma ihtimalimiz yüksek olabilir. Birazcık ekstra bir sabırlı belki de ya da daha ısrarcı belki de bazı konularda olmamız gerekebilir bu anlamda ama günün ikinci yarısında akşam saatlerde mesela Ayın Jüpiter'le harika bir açısı var. Orada çeşitli destekler alabiliriz. Çeşitli konuda güzel hem destekler hem şans, uğur, bereket gibi etkileri de çalıştırabilir gökyüzü bizler için. Fakat dediğim gibi o güneşle o 150'lik açıyla beraber kimlik çatışmaları da yaşanabilir. Buna dikkat etmek lazım. Hele hele gece saatlere geldiğimiz vakit orada Ay Uranüs arasında bir Kare açı netleşecek. Bu da böyle beklenmedik ani bir takım gelişmelere ya da kötü sürprizlere sebebiyet verebilir. Duygusal böyle bir anda patlamalara da sebebiyet verebilir. Buna dikkat etmek lazım. Fakat bakın aynı zamanda aynı saatlerde Ayın Venüs'le çok güzel açısı olacak. İşte hani kuaför için zaten bu yüzden tavsiye etmiştim ya, orada Ay Venüs trinesi var. Bu da ilişkilerde aslında çok da güzel etkiler de verebilir. Dolayısıyla burada birazcık biz galiba hangi tarafı seçeceğiz? Olumlu açıları mı daha çok kullanmaya seçeceğiz yoksa olumsuzu mu seçeceğiz? Biraz da bir tık bize bağlı da olabilir sevgili dostlarım. O yüzden Ay Venüs etkileşimi kullanırsak cumartesi akşamı çok romantik, aşk dolu bir akşam geçirebiliriz ama Ay Uranüs karesini ve Ay Güneş 150'lik açısını seçersek o zaman ne olacak? İşte o zaman ilişkilerde böyle anlık kavgalar yaşayabiliriz. Kimlik çatışması yaşayabiliriz. Dolayısıyla buna göre doğru seçimler yapmak bizim elimizde diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Şimdi pazar gününe de gelelim, şöyle bir göz atalım. Videonun başında dediğim gibi Ay Mars arasında güzel, olumlu, destekleyici bir açı olacak. Özellikle günün ilk yarısında. Burada hakikaten böyle pazar biraz hani geç kalkarız ya genelde. Burada erken kalkmak faydalı olur ki bu açıdan yararlanalım. Mars'la beraber enerjimiz yüksek olur. Birçok iş halletme şansımız olabilir. O yüzden bu kıymetli saatleri kaçırmamakta fayda var diye düşünüyorum. Merkür pazar günü boyunca Fomalhaut sabit yıldızıyla kavuşumda olacak. Fomalhaut 4 kraliyet yıldızlardan bir tanesi. Melek Cebrail ile alakalı olan bir yıldızdır. Çok da güzeldir. Merkür'le birlikte çalıştığında da mesajcı bir etki verebilir. Dolayısıyla burada hani dilek, ritüel yapmak için, dilekler dilemek için, dualar için zaten her zaman iyidir ama Merkür Fomalhaut'la kavuşuyorken çok da güzel, hakikaten böyle maneviyatımızı yükseltmek adına çeşitli çalışmalar gerçekten yapılabilir, dualar edilebilir. İsterseniz tabii ki dilekler de dilenebilir aslında. Özellikle mesajcı bir yıldız olduğu için belki de hani o sormak istediğiniz sorunun cevabını belki de alma şansınız olabilir bu pazar günü.
Bunun dışında şöyle aslında artık pazar akşamına, hatta böyle oldukça geç saatlere, gecesine geldiğimiz vakit Ay bu sefer Satürn'e bir karşıtlık yapacak ve burada işte o pazar gecesi diyelim biraz sıkıntılı bir süreç yaşatabilir bize. Hani umarım uykumuzda böyle hiçbir şekilde burayı hissetmeden pazartesiye uyanmış oluruz ama gece uyumayanlar için bunu söylemek istiyorum. Biraz duygusal olarak bizi zorlayabilir bu açı. Depresyon yaratabilen, biraz böyle yalnızlık hissettiren, üzüntü veren bir açı diyebilirim. Bizi kısıtlayan, engelleyen, bir şeyleri böyle zorla yaptıran bir açıdır. O yüzden buna karşı da dikkatli olmakta fayda var sevgili dostlarım. Evet, videoyu artık burada tamamlayabilirim diye düşünüyorum. 4 ve 5 Mart'ı konuştuk. Cumartesi ve pazar günü. Bu hafta sonu nasıl bir hafta sonu? İşte anlattığım gibi hiç de kötü gözükmüyor bu arada. Tabii bu hafta sonundan sonra da yavaş yavaş dolunaya doğru gidiyor olacağız ama bunu sonraki videolarda mutlaka konuşuruz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım. Hafta sonunuz muhteşem geçsin. Çok güzel dinlenin. Güzel enerjilerden maksimum faydalanın isterim. Sevgiyle kalın.